Dişlerinin arasında çatırdar kemiklerim Yârim. Bak tarihî şeyler oluyor memlekette İsmail de sırf sana rastlarsa diye şık giyiniyor. Tabii ya bugün cuma geç çıkacaksın. Salma zülfünü ve dahi ben duvarlara toslarım. Belki bu duvarları aklım alırdır diye bir dönem külttün kült İsmail de biliyor. Kaşlarını çattığın beri ben yüzüm düşüyor Yârim. Otomatiğe bastım gel ben çıkamıyorum bu tek odalı mağaramdan. Kara sevda sana bana ah aklım almıyor. Peki peki niye İsmail'in yanında üşüyorsun da işte benim yanımda yoksun bile? Ben babaannemden görmüştüm iyi bilirim. Güle bakmasını gül büyütmesini yarim. Benim durumum vahim. Hakkımda konuşulunca neden sesler alçalıyor? Ellerini sürttüğün kalorifer petekleri yol çizmiş gidiyor, gidiyor yol çizmiş. Bembeyaz kızların tül etekleri yarim, ceplerimiz ellerimizi ısıtmak içinmiş. Yerlere gerekli başvurarak sevgilim seni de açıkça almış olacağım kavmime. Ah okul çıkışlarında düşerken şüpheye öte yandan kuşlar beslesin bizi yarim. Bana istenmediğim şarkılar söyletiyorsun. Sergilediğin krizlerle ve kara komedinle. Varoluş varoştan geçer ve sen İsmail'le o gün iyi ki gördüm seni, keşke görmeseydim.